Sevgili arkadaşlar, Ucuza Ne Var serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde brotato oynayacağız ve tarlamızı savunan cesur yürekli bir patates olarak iş başındayız. İlk bölümümüz Şapez biraz daha böyle durgun, sakin geçen bir oyun gibiydi. Bu biraz daha aksiyonlu ama stres atmalık bir aksiyon gibi görünüyor. Şimdi hep birlikte deneyeceğiz. Oyunun Steam'deki şu an fiyatı 3 dolar civarında. İndirime girdiğinde 1,5'tan azlara kadar düşebiliyor. Buradan şimdi karakter mi seçiyoruz? Rastgele. Tabii oyuna ilk defa girdiğimiz için biraz da anlamamız gerekiyor. Bakalım neler olacak. Şöyle büyücü diyor. Element hasarı değişiklikleri. Korkak sosis ve yılan ile başlarsın diyor. Allah Allah. İsabetli sınıf silahlarla artı 100 menzil sağlar. Artı %25 saldırı hızı. Bir adet bıçak ile başlarsın. Bir adet yumruk ile başlarsın. %15 kaçınma diyor. Artı 5 maksimum sağlık, artı 5 hız ve artı 8 toplama diyor. Artı 50 menzil, bir adet tabanca ile başlarsın. Menzilli saldırı hasarı %50 artar diyor. Şu korucu birazcık hoşuma gitti gibi. Sağlık değişiklikleri %25 azalır diyor ama. Ama oyunu tam bilmediğimiz için de bakalım. Ya ben şu sofistike ile başlayayım. En azından bak, her karakterin olumsuz bir yönü var. Artısı olduğu kadar eksisi de var. Bunda hiç eksi yok. Düz bir karakter. Direkt bununla başlayayım. En azından eksi avantajımız olmasın. Dezavantajımız olmasın. Silahımızı da buradan seçiyoruz ha. Nasıl bir şey seçelim? Şimdi bıçak, yakın saldırı, menzilli silah istiyorum ya. En yüksek hasar şunlarda. Menzilli olduğu için bunu seçeceğim. Ne de tehlike, sıfır zorluk, değişiklik olmadan. Bunlar ne ki, zorluk seçimi. Hadi bakalım. Direkt başladık ha. Tıklayınca ateş ediyor. Ama biraz geç kalıyoruz. Neden acaba? Seviye atladık. Çabuk atladık. Seviye 1, maksimum sağlık 16. Şimdi ne seçiyoruz burada? Akciğer yükselt, sağlık yenileme artı 2. Her zaman sağlık seçerim. Dükkan 49 artımız var. Tabii ki bir de silah alacağız. Birleştir. Birleştirdik. Ne oldu? Hasar artı 20 oldu. Güzel.
Bu otomatik ateş ediyor. Biz sadece böyle kaçmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. O zaman mouse'a ihtiyacımız yok. Sadece kaçacağız. Ama çok yavaş hareket ediyoruz. Kafatası, mühendislik, element hasarı, diş. Ne diyor? Can çalma. Bacak. Tabii ki de hıza ihtiyacımız var. Hızımızı bir tık daha yükselttik. Yavru gecko. Saldırı 4 artı 10 menzil, olasılıkla düş. Anında çeker. Düşen malzemeyi çeker. Bağlı silah. Hasar 22 artı 10 menzil veriyor. Bu ne? Şirin maymun. Malzeme toplarken bir sağlık yenilenir. Eksi bir saldırı menzili. Menzilimizi düşürüyor ama sağlığımızı arttırıyor. Bak şu biraz hız arttırdığı için bunu bir alacağım. Bir de bunu alacağım. Paramız yetiyor şu an. Zırhımız yok. Hızımız 10. Şansımız hiç yok. Zaten şanssız adamız. Oo, iki silah birden kullanıyoruz. Bak şu şövalye sopası da muhtemelen yakın saldırı için kullanılıyor. Topla abi, toplayabildiğin gibi. Bak o malzemeleri de çekiyoruz güzel güzel. Güzel. Ne yapıyoruz? Hız abi. Hız can simidimiz. Mühendislik. Bak topladığımız malzemeleri birleştiriyoruz. Geri dönüştürüp bir şeyler yapıyoruz. Mühendislik önemli gibi duruyor. Mühendislik alalım bir tane. Buz sarkıtı. Artı 10 hasar. Abi zaten bizim düello mızrağımız %23 hasarlı. Buna gerek yok. Sırt çantası. Artı 15 malzeme veriyor. Al bir tane. Tamam, paramızın hepsini bak, eksi veriyor. Hiç burada yokum şu an. Bu ikisini aynı anda kullanabiliyor muyuz acaba? Yoksa bir tanesini biz tercih edebiliyoruz. O yüzden %23'lük hasarla devam edeceğiz. Zaten bir sonraki bölümü, bir önceki bölümü çok rahat geçmiştik. Silahlarımızda herhangi bir sıkıntımız yok şu an. Vur abi vur. Hızımız da iyi. Hop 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 hop. Bunlar ne abi? Bizim bahçeye uzaylılar mı saldırıyor? Ne bu? Oo, ateş ediyorlar. Aa, onlar da gelişiyor. Ayda aha ulan az kalsın ölüyorduk ha.
Hop. Geri dönüştür. Oduncu gömleği eşsiz. Ağaçlar tek vuruşta ölür diyor. Oduncu gömleği olduğu için he. Al abi. Can çalma. Hasarımızı mı arttırsak? Kafatası mühendislik. Saldırı hızı. Saldırı hızı abi. Seviye atladık. Kalp, sağlık. Toplama hızı. Zırh. Zırh 2. İkisini birden seçemiyor muyuz? Bak zırhımız hiç yok. Keşke öbürkünü seçseydik. Bir tane seçebiliyormuşuz. Şimdi bu tabanca ile bu tabanca aynı. Aldığım zaman bunları birleştirebiliyorum değil mi? Yo. Geri dönüştürünce ne oluyor? Bak en çok hasarı bu silahımız veriyormuş. Öğütücü. Artı 5 hasar veriyor. Menzili yüksek. Toksik atık eşya. Kaçınmamızı düşürüyor bunlar. Bunu aldık da bunları üstümüzde kullanacağız herhalde. Birleştiremiyoruz. 4 tane silahımız oldu. Ya zaten oyun maksimum 6 silah taşıyabiliyorsunuz diyordu. Anladığım kadarıyla bu oyunda hız her şey. Yalnız alanımız dar ve güzel. Kafatası mühendislik, bacak, hız, akciğer, sağlık yenileme. Ya burada çok kararsız kalıyorum hangisini seçmem gerektiğine ya. Mühendislik bir noktada işimize yarayacak gibi ama seçtim. Düello mızrağı 2. Bak bu 23 hasar veriyor. Burada 29'a çıkıyor hasar. Enjeksiyon artı 7 hasar. Sağlık yenilememizi düşürüyor. Asa. Aldım. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. 2. Kaç silahımız var şu an? Yalnız menzilli silah üstümüzde hiç 3 tane varmış. Bunları arttırmamız lazım. Yakın saldırı silahlarım. Oo, mızraklara bak, uzağa fırlıyorlar. Bak bak. Bak.
Dal abi aralarına, hiç korkma. Hoppa, işte bu. Parmak kritik hasar olasılığı. Saldırı menzilli saldırı hasarını arttırıyor. Zırh, can çalma. Şunu merak ediyorum. Can çalma artı 2. Şuralarda öyle bir şey var mı? Can çalma diye bir şey varmış. Arttıralım bakalım. Arbalet 12 hasar. Bizde 3 tane menzilli silah var. 2 tane yakın saldırı var. Bir tane zaten 6 tane silah taşıyabildiğimiz için bir tane daha yakın saldırı istiyorum. Böyle aralarına daldığımız için. Mantar. 3 sağlık yenileme, 2 şans. Şansımız zaten yok. 4 kaçınma, 4 toplama, yakın saldırı hasarı eksi 1, menzil saldırı hasarı eksi 1. Şansımız çok yok gibi zaten. Al bir de bunu al. Şanslık pek bir işimiz yok gibi duruyor şu an. Hadi bakayım. Yakın saldırı silahı alacağız dedik ama arbalet aldık. Olsun, o da önemli. Oo abi baksana, bak bak bak. Çatır çatır. Canımız azalıyor ama bir yandan da doluyor. Bunları toplamamız lazım. Abi tek seferde ölmüyorlar da ha. Kaç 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 kaç. Bizim acilen hıza ihtiyacımız var. Bak yukarıda 7. hücum, altta saniye var. O saniye kadar dayanmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Sağlığımızı yükseltmek mantıklı. Hız da önemli. Sağlık yenileme de önemli. Bak şu an maksimum sağlığımız 24 ama bir zararı yok. Yenilenmesi hızlı olduktan sonra gerisi önemli değil. O yüzden şansın pek bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Menzil hasarı artı 1, mühendislik artı 1, saldırı hızı önemli. Bunları aldık. Sevimsiz diş. Düşmana vurma hızını arttırıyor. Kirpi. Yakın saldırı, menzilli saldırı, sağlık yenilemeyi. Lan oradan 2 tane aldık, buradan bir tane geri mi vereceğiz sağlık yenilemeyi? Element hasarı. Elementle bir hasar yapmıyoruz. Dolayısıyla bunun eksisi bize olmayacaktır. Bunu aldım. Can çalmamız artsın. Eksi 8 şans. Şanstan feragat edip bütün saldırılara odaklanıyoruz. Hadi devam. Bölüm 8. Abi ne bunlar ya? Sana onların Pokemon gibi evrim geçirmiş halleri geldi.
Bak şu anda bir tane hasar almadık. Bunları toplamak için aralarına girdiğimde hasar alıyoruz ama son bir saniye ve seviye level 10 olduk. Burun şansımızı yükseltiyoruz. Kaçınma, kalp, maksimum sağlık, kritik hasar olasılığı. Hasarı arttıracağım çünkü canla alakalı bir sıkıntımız hala yok şu an. Hafif makine tüfeği, hasar 4. Bunu alıp buradan birini mi kaldıracağız? Gitme 3, menzil 420, can çalması var ama hasarı çok düşük. Bunun hasarı kaçmış? 12. Can çalması var 4. Bunun da 4. Menzil gitme 3. Bunu geri dönüştür deyip şunu alacağım. Bir de şu makineli tüfeği deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Güneş gözlüğü. Kritik hasarını arttırıyor. Zırhımızı azaltıyor. Bizim zırhımız kaç? 3. Bunu alacağım çünkü hasarı arttırıyor ama zırhı azaltıyor. Ama biz zaten çok fazla hasar almıyoruz. Patlayıcı element. Ama bu silahmış. Bunu alamıyoruz o yüzden. 13 hasar veriyor. 10. Arbaleti kaldırıp onu mu alsak? Geri dönüştürüp bunu alacağım. İki farklı silah aldık. İki farklı silahı deneyelim. Hadi bakalım. Oo, makineli tüfeğin bak bak. Uzak mesafeden ve hızlı atış yapıyor. Tabi hasarı düşük veriyor ama toplayabildiğin kadar topla abi. Roundların süresi uzuyor mu acaba? Bak hasar almıyoruz kolay kolay ama aldı mı da sağlam hasar alıyoruz. Bize makinalı tüfek lazım. 2 1. Evet. Ne diyor? Eşya bulduk. Donmuş kalp.
Aldık. Refleks, saldırı hızı, can çalma, hız, kalp, maksimum sağlık. Biraz hasar almaya başladık gibi duruyor. Ama iyi kaçınırsak saldırı hızı mı? Saldırı hızı. Toplama, kaçınma, sağlık yenileme hızı, yakın saldırı hasarı. Yakın saldırı hasarı. Full hasara verdik. Full. Bu ne diyor? Artı %8. Aldım. Neyse bilmiyorum. Hasar veren 10 delici şimşek roketi ateşleyen minik bir adam ortaya çıkar. Al abi, paramız var. Çift namlulu tüfek. Menzili biraz düşük. Hasar 4 tane 3 mü veriyor? 3 tane 4 hasar mı veriyor? Bunu çözemedim. Ne diyor? Bakalım. İtme 8, menzil 160, can çalma %4, yakın saldırı silahı taş. %27 hasar veriyor. Bak bu silah %11 veriyor. Alas patlayıcı element. Bu da yakın saldırı. Hangi silahı kullanmak konusunda kararsız kalıyorum şu an. Bak. Bu 19 hasar veriyor. Bu 27 hasar veriyor ve yüzde bakayım kılıç ve ateş var. Yanma ve yakın saldırı ile alakalı artı %100 bonus veriyor gibi bir durum var burada. İtmesi 8. Bunun da itme 8 aynı. Deneyelim ne olacak ya. Çift namlulu tüfek 4. Bak bu 4 hasar veriyor ama menzilli silah işte. Bunun 420 menzili var. Bunun 370 menzili var. 22 11 hasar. Geri dönüştür. Al bunu. Denemekte fayda var. Shotgun'ımız var şimdi bir tane. Olmadı. Acilen bu bölümü dayanmamız lazım. Acilen. Menzilli silah olmayınca olmadı. 7 saniye. Dayan oğlum dayan. 4 2 1. Uf.
Menzilli silah olmayınca hiç olmadı bu iş. Yakın saldırı hasarını arttırmamız lazım. Hafif makineli silah hasar 5. Nerede bu abi? Hasar 33. İyi hasar veriyor yakında ama bak. 3 tane yakın saldırı var. Bunu kaldırıp bunu alacağım. Makineli tüfek az önce çok işimize yaramıştı. Makineli tüfek. Aman diyeyim yani. Bir düşman öldüğünde rastgele bir düşmana %25 hasar verirsin. Aldık, verelim. Hayalet taşı. %18 hasar. Yakın saldırı. Abi bizim yakın saldırı silahlarımız zaten çok yüksek hasar veriyor ya. Aa, bunu nasıl fark etmedik? Kıpırdamadan durmak %15 hasar veriyormuş. Kendi kendimize hasar veriyoruz abi. Bak iki tane bundan sıkıntı he. Bunun birini yolcu etmemiz lazım. O da bu olacak muhtemelen. Bu silahla öldürdüğün her 20 düşman için artı bir saldırı hızı sağlar. Bu silahla 20 düşman zaten öldüremeyiz. İtme 5. Abi bu hoş, çok durmuyoruz. Ama durmadığımız için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Neyse bir bölüm daha gidelim bakalım. Şimdi makineli silahı da aldık ya. Şunu arttırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Şu bize yardımcı oluyor. Abi niye bu kadar çok hasar aldık biz? 30 saniye dayanabilecek miyiz? Kendi kendimize hasar veriyoruz. Ondan bu kadar çok hasar alıyoruz. Durdurduğumuz an %25 hasar alıyoruz. Güzel. Bilek yakın saldırı hasarını arttırıyor. Element hasarını arttırıyor. Element hasarı. Oradaki adam gibi bir şey vardı. Korkuluk gibi böyle etrafa elektrik gibi bir şey veriyordu. Acaba o element hasarına mı giriyor ki? %5 saldırı hızı. Bacak hız mı saldırı hızı mı? Bir dakika hemen şuraya bakalım. Nerede bizim saldırı hızımız 30. Normal hızımız 15. Normal hız alalım. Artı 5 toplama eksi %5 düşmanlar. Çok iyi. Düşman oranını azalttık. Gördün mü? Çok güzel. Kaçınma ve zırhı arttırıyor. Maksimum sağlığı azaltıyor. Bu nasıl bir eşya? Böyle eşya mı olur? Barışçıları. Saldırı hasarımız gayet yüksek. Acaba bir tane feragat edip böyle bir şey yapsak mı acaba? Yapalım.
Bak tek attı, görüyor musun buradaki 3 taneye bak. Bizim buna yakın olmamız lazım. Tabii buralarda duramıyoruz. Durursak hasar alıyoruz. Bayağı bir %5 az düşman olayı işimize yaradı. Bayağı bir tenhalık var ortada. Tabii bunları öldürüyor. Az yayılalım. Of. Çok fena hasar aldık. Seviye atlayalım bitmeden. Atladık. Son anda akciğer, sağlık yenileme hızı, mühendislik, maksimum sağlık. Maksimum sağlığımız 31, sağlık yenilememiz 7. Sağlık yenileme hızı önemli. Element hasarı artı 1. Sırt %6 kaçınma. Kritik hasar olasılığı %hasar artışı. Hasar 8. Yakın saldırı hasarı 10. Menzilli saldırı hasarımız niye bizim düşük? Hemen al abi. Ne oldu? Saldırı, menzilli saldırı hızı eksi 3'e düştü. Menzilli saldırı hasarımız niye bizim bu kadar düşük? Onu direkt aldım. Menzilli saldırı hasarını arttırıyordu çünkü. Hiç gerek yok fazla düşmana. Kaçınmamızı düşürüyor. Bizim kaçınmamız 4 zaten. Düşüremeyiz bunu. Bunun herhangi bir eksisi yok ama bu da silah kullanı hasar 6. Hadi bakalım 13'teyiz. Şöyle taramalı tüfek gibi bir şey almamız lazım ya. 20 saniye. Uf, çok sıkıştık. 5 can. Dayan oğlum dayan.
İyi yırttık. 3 saniye. Oh. O %5'e kadar düştü. İşler zorlaşıyor. Tuhaf yiyecek. Eksi 2 kaçınma, artı 2 sağlık. Kaçınmamız düştü, iyi mi? Yakın saldırı silahı. Element hasarını artıran eşya aldığında artı 1 element hasarı sağlar. Eşya yakın saldırı hasarını, menzilli saldırı hasarını düşürüyor. Element hasarını arttırıyor. Ona hiç gerek yok. Hayalet baltası %34 yakın saldırı, itme 3. Bir saniye, yakın saldırı %35, %43, %36, %34 bak. Böyle yapacağım. Çünkü her 18 düşman için artı bir hasar veriyor. Hasarı hemen hemen aynı. Fakat bunun olumsuz bir yönü yok. Bir şey diyeceğim. Ben bunu yeni mi fark ediyorum acaba şu an? Bak abi. Eksi 1 zırh. Eksi 2 zırh. Burada bunlar artıları. Bunlar eksileri mi? Bak. Burada zırhlar artı 1, artı 1, artı 1. Kaçınmalar artı 1. Burada hiç eksisi yok mesela bunun. Buna dikkat etmekte fayda var gibi duruyor. Bilemedim şu an. Zırhımız 1 burada. Keşke yapmadan önce, ama burada görünmüyor ki o. Burada görünmüyor. Buraya alınca görünüyor. Neyse. Gideceğiz artık. Wow, 4. Böyle bir hata yapmamak lazım. Araya dalmayacaktık. Aha. Öldük ya lan. Hayda. <laughs> Allah Allah. İlerleme, şanslı obur, mutant, tombalak. Sağlık yenilememiz çok düşük kaldı. Can çalmamız yok. Hasarımız %20. Menzilli hasarımızı arttırmayı başaramadık ya. Buna hiç dikkat etmedik. Yoksa düşmanlar yaklaşmadan birkaçını öldürebilsek avantaj sağlayacaktı. Evet arkadaşlar, ana menüye dönelim. Bakalım. Yarım saat olmuş. İlginç bir şekilde sarıyor. İlerledikçe, oyun biraz zorlaştıkça daha da heyecanlı oluyor ama çabuk öldük diye düşünüyorum. Biraz daha stratejik ilerleyerek, oradaki seçimleri daha düzgün yaparak işte dengeyi sağlamak lazım. Bir taraftan avantaj verirken bir taraftan eksi avantaj veriyor. Dezavantaj veriyor daha doğrusu. Bunu da dengede tuttuğumuz zaman daha iyi ilerleyebiliriz gibi duruyor şu an. Güzel, ben sevdim. Ara ara böyle canınız sıkıldıkça girip böyle bir iki stres atıp yarım saat bir saat takılıp çıkabileceğiniz güzel bir oyun. Tahminimden iyi çıktı bu arada. Bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Detaylı böyle silahların kendi içerisinde özelliklerinin detaylı olması falan.
Hoşuma gitti. Evet, şimdilik bu kadardı. Ucuza Ne Var serimizin ikinci bölümünde Brotato'yu deneyimledik. Yeni oyunlarda, yeni içeriklerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.